Merhaba, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Bil bakalım neredeyim? İzmir'de aile evindeyim ve bu tablodan belki hatırlarsınız. Bir önceki saç boyama videomu yine burada çekmiştim. O yüzden bir daha burada çekmek istedim. Buraya gelince saçımı boyamak istedim. O saç boyama videosundan sonra saçıma olanlar oldu yani. Bir sürü şey geçti başından. O videom çok izlendi. Ama yine saç boyama videosu çekip durmak istemedim. Yani kanalım full saç üzerine olsun istemediğim için çekmedim. Çok izlendi ama yani objektif olursak <laughs> tamam, evet, izlemesi keyifli bir video bana göre de ama saç boyama olarak hiç de güzel bir video olduğunu düşünmüyorum. Çünkü saçımı kumraldan kumrala <laughs> döndürüyorum ve bir sürü hata yapıyorum. Mesela boyamın içine 40 volüm oksidan koyuyorum ki asla koymamam gerekiyor. Çünkü o daha da turunculaştırıyormuş meğersem. Bundan sonra öğrendim. Boyayı karıştırırken metal bir kaşık kullanıyorum. Bunu nasıl yaptım hiçbir fikrim yok. Bunu da yapmamam gerekiyordu. Böyle saçma sapan hatalar olan, çok da bir saçımın değişmediği bir video yani aslında. Ama çok izlendi niyeyse. Şimdi bu sefer saçımı gerçekten güzelce değiştireceğiz. Çünkü artık biliyorum. Saç boyamak ne demek artık benden sorulur. Çünkü çok fazla boyadım. O videoyu çekeli belki de bir sene oldu. Ve bir senede defalarca saçımı boyadım. Saçım zaten sarıya döndüğüne göre anlayabilirsiniz buradan. Ne kadar boyadığımı ve kendim yaptım hani hepsini. O yüzden şimdi öncelikle o videoma başlarken saç serüvenimden bahsediyordum. Bunda da aynı şekilde yapacağım. O videodan sonra saçıma neler oldu? Ondan sonra ben saçımı artık sadece boyayla açık kumrala çeviremeyeceğimi fark ettim. Ve dedim ki benim normal kumralda, yani koyu da diyemem. Açığa yakın bir kumraldı ama benim istediğim kadar açık değildi. Ben daha sarıya yakın bir açık kumral istiyordum. Dedim ki açıcıyla kesinlikle açmam gerekiyor. Başka türlü bu saç kumrala dönmeyecek. Sonra gittim paletin bir açıcısını aldım. Bu zaten videosu Instagram'da var. Reels olarak. Reels ne yazsa işte o olarak videosu var. Onu izleyebilirsiniz. Bütün saçımı açtım komple açıcıyla. Saçım inanılmaz sarı oldu. Sonra 9.1 boyadım. Bütün saçıma yine. Saçım yine hala açık sarı olmaya devam etti. Sonra dibine de 8.1, 7.1 karışık bir şey yaptım. Dip boyası yaptım ama saçım inanılmaz açık renk oldu yani. Ben şok oldum. Bu kadar açık beklemiyordum. Bir de dip boyam hiç koyu olmayınca yüzüm çok çirkin gözüktü bana göre. Böyle komple saçım platin gibi oldu yani. Saçım diplerini biraz koyultmak istedim ama olmadı falan filan. Sonra defalarca boyadım. Her boyadığımda da farklı bir renkle boyadım. İşte bir 10.1, bir 10.2, 12.1, hani aklınıza gelebilen bütün açık sarılarla saçımın uçlarını falan boyadım. Ama artık son kararımı verdim. En son şunu yaptım. Saçım normal açık bir renk, işte 10.1, 12, 10.2 karışık gibi bir şeydi saçımın uçları. Ha bir dakika, saçım bu boyama sırasında çok turunculaştı bu arada. Hani açtım sonra boyadım üstüne ama yıkadıkça sürekli turunculaşıyordu. Ben de dedim ki bir kez açmam şart yani. Başka türlü olmayacak.
Ama o açmaya da korkuyordum hani kırılır falan filan diye, yani yanar falan diye. Ondan sonra gittim pembe yaptım uçlarını salak gibi. Pembe de tutmadı. Daha da turunculaştırdı saçımı. Ondan sonra tekrar açmam gerekti. Saçımı tekrar açtım falan filan. Bir sürü kez açtım saçımı yani sonuç olarak. En son şuna karar verdim. Saçım komple normal sarı renginde, şu anki sarı gibi olacak. Dibim kendi rengime daha yakın olsun diye düşünerekten diplerimi açtım. Çünkü açmadan boyayınca şey oluyor, turunculaşıyor. O yüzden açtım. 8.1 yapıyordum dibimi. Onu yapmak istemedim. Çünkü çok dediğim gibi turuncu oluyor, saçma oluyor. Ya ucu gri gibi, dibi turuncu, öyle güzel olmadığı için bu sefer dedim bir tık daha koyu olsun. 7.1 yapayım dedim. Açtım, 7.1 ile boyadım. Tam artık 30 dakika 40 dakika falan bekledikten sonra saçımın böyle uçlarına da onu yedirdim. Mükemmel bir renk oldu. Aşırı güzel oldu. Ama gelin görün ki yine birkaç boyamada, yıkamada aktı. Şu an o. Hiç öyle kahverengilik falan kalmadı. Şurası sözde 7.1'di. O kadar sarıya döndü ki altı açıcılığı olduğu için. Şimdi ben şu karar verdim. 7.1 de demek ki bana açık geliyor. O yüzden ben 6.1'e boyayayım diye düşündüm. Yani bir tık daha koyu. Şu an gördüğünüz gibi dibim neredeyse siyah gibi duruyor. Çünkü sarının yanında kontrast oluşturuyor ve daha siyah duruyor. O kadar siyah bir saç değil. Yani sizin saçınız inanılmaz siyahsa sakın benim yaptıklarımı yapmayın. 6.1 boya ve kaç? %6'lık oksidan. Tamam mı? Ha bir de şu çok önemli. İçinden %9'luk oksidan çıkıyorsa onu kullanmanızı tavsiye etmem. %6'lık ayrıca alırsanız daha iyi olur. Yani 20 volüm, 30 volüm falan daha turunculaştırır. O yüzden daha düşük volümde şeyler kullanırsanız turunculaşması azalabilir. Tamam mı? Şimdi hemen boyamaya geçelim. Öncelikle boyamızı açıyoruz. Bir saniye. Şunu giyelim. Bunu hatırlıyor musunuz? <laughs> O videomu izleyen var mı acaba şu an burada? Şöyle yapalım. Hı. Evet. Şimdi 6.1 ile dibimi boyayacağım. Bu kadar. Başka da bir şey yapmayacağım açıkçası. Şu an boyayı sıkıyorum, bir saniye. İnşallah çok koyu olmaz dibim ya. Ya aslında olsun istiyorum. Çünkü kendi saç rengim dipten gelince çok büyük bir arada fark oluyor ve ben artık saçımı açıcıyla açmak istemiyorum. Çok sıkıldım. Ve o kadar çok sarı boya aldım ki artık sarıdan da dönemiyorum. En az bir sene daha sarı olacağım gibi duruyor yani açıkçası. Çok sıkılmazsam sıkılıp kızıla falan dönebilirim yani. O derece biraz sıkılma geldi. Çünkü şu an mesela makyajsızım. Çok harika gözüktüğümü düşünmüyorum yani. Bu da tamamen saçtan kaynaklı. Ama saçın şöyle bir şey var. Ben aslında dediğim gibi açık kumral olmak istiyorum. Sonra birden sarı oldum. Çünkü saçım birden sarı olunca ya o açıcıyla açınca aşırı iğrenç bir renk aslında. Açıcıyla açılmış renk. Ona rağmen o sarının verdiği bir özgüven. Böyle bir bilmiyorum bir şeyi var yani. Bir havası var açıkçası. O yüzden Onu çok sevdiğim için şey yapamadım. Vazgeçemedim. Sarıda kaldı. Seviyorum sarıyı galiba. Ama tam istediğim sarı da sadece boyadığımda kalıyor. Bir ay sonra gidiyor. O yüzden sinirli bozucu biraz. Şimdi boya ve oksidan karıştıracağım. Güzelce. Şimdi bakın kıvamına. Böyle pudingimsi. Şimdi öncelikle öncesi sonrası yapalım. Şu dibini görüyorsunuzdur zaten. Ayda bir zaten sarı yapacaksanız ayda bir boyamanız şart. Göstereyim. Arkaya da göstereyim. Eldiven giyelim öncelikle. Şimdi boyanın içinden bir de ne çıkıyor? Oksidanla şeyi zaten söyledim. Oksidanla boya çıkıyor. Onları karıştırıyorsun. Bir tane de bakım kremi gibi bir şey çıkıyor. Bunu yıkarken kullanacaksın. Bir de eldiven çıkıyor. Eğer hiç boyamadıysanız saçınız zaten bu sizin için doğru video olmayabilir. Açmanız lazım çünkü saçınızı eğer sarı yapmak istiyorsanız. Sakın benim saçım açık kumral. Boyayla geçer mi? Bilmiyorum. Geçmeme ihtimali yüksek. Başlıyoruz hadi bismillah. Öncelikle arkadan başlayacağız. Bu boya kısımlarını hızlandırmak istiyorum. Çünkü bu hışırdadığı için hiçbir dediğim duyulmuyor. Başlıyorum ve buradan sonrası hızlandıracağım. Dipten en alttan başlıyoruz bu arada her zaman. Döneyim hatta.
Tamam. Devamını önüm dönük yapacağım. Şunu söylemek istiyorum. Saçınız eğer sarıyı boyayacaksanız kesinlikle ilk boyadığınız saçınız o sarılıkta hiçbir zaman kalmıyor. Bunu bir anlamak lazım. Yani yıkadığından gidiyor. Mor şampuan falan çok da bir etkisi olmuyor. Tamam evet biraz kurtarıyor ama her türlü bir turunculaşmaya doğru gidiyor. Ve bu asla evde boyamakla alakalı değil. Bütün kuaförde boyayan herkesi görüyorum ben Instagram'da falan. Hepsininki turunculaşıyor. Yani bu artık saçlara çok dikkat ettiğim için anlayabiliyorum. Hani siz belki de boyadığı hali öyleymiş gibi falan zannediyor olabilirsiniz hani gördüğünüzde. Hani kuaföre yaptırayım çok güzel oluyor falan diye düşünebilirsiniz. Kimsenin ekmeğiyle oynamak istemem ama çok da bir şey olduğu söylenemez. Açıcı yaptın, üzerine boyadın ya da cila yaptıysan özellikle kesinlikle yıkadığın an gidecek bir şey. O öyle kalacak bir şey değil. Şimdi saçınızın turunculaşmamasını istiyorsanız saçın içine ya boyanın içine işte turuncu azaltıcı mor, yani 0.22 dediğiniz şey aslında mordur. Ya da 0.11 mavi renk boya koymanız söylenebilir. Bence koymayın. Gerek yok. Bence onun yerine onun içinden çıkan volümü azaltır, daha çok bekleyebilirsiniz. Mesela şimdi atıyorum 12.1 ile 12.2'yi ben karıştırarak mesela uygulayabilirim saçımın uçlarına. Ama onun içinden 40 volümlük bir şey çıkıyor. 40 volümlük bir şeyin benim saçımı turunculaştırmama ihtimali çok düşük. Çünkü birden açmaya çalıştığı için turunculaştırıyor. Öyle yapmayın. Onun yerine dediğim gibi 20 volümle karıştırın. Eğer öyle yaparsanız zaten çok turunculaşma gibi bir şey olacağını zannetmiyorum. Bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. 12.1 10.1 küllü. Tamam, okey. Bir de 12.2 var. 2 de çok güzel bir küllüdür ve daha böyle içinde mor yansımalar olan bir küldür. Diğeri daha yeşil yansımalar olan bir küldür. Bu ikisini karıştırdığınızda benim kendi tecrübemden çıkan bir şey bu. 12.1 ile 12.2 ya da 10.1 ile 10.2'yi karıştırarak uyguladığınızda saçınızın ucuna çok daha güzel, çok daha küllü bir platin elde edebilirsiniz. Ben bir de şöyle bir şey yapıyorum. Gri boya var. Mesela palette U71 var. Başka Neva Color'da 9.01 var. Bir de direkt gümüş olarak 0.01 miydi? Öyle bir şey var. Bu tarz böyle gümüş gri, gri gibi renkler var. Tamam mı? Bu renkleri de uygulayabilirsiniz. Yani nasıl uygulayabilirsiniz? Mesela 8.1 yapıyorsunuz saçına. Bir tüp 8.1 koy. Yarım tüp gri koy mesela. Eğer saçınız turunculaşıyorsa 8.1 ile mesela. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi saçınız koyuysa bu renkleri turunculaştırmama ihtimali zaten yok yok. Yani öyle bir şey yok. Peki benim saçım siyah, nasıl sarıya döneceğim derseniz daha önce hiç denemedim ama tek açmayla dönemezsiniz. Kesinlikle birkaç kez açmanız gerekiyor.
Bu arada bu şimdi dipleri boyadığınızda biraz dağıtmanız gerekiyor. Çünkü maalesef ki şey oluyor. Kesik haline kalmaması gerekiyor. Yani dibim nasıl geldi böyle? Çizgi haline. Boyarken de o şekilde olmaması için sürekli dağıtmamız gerekiyor. Ben şu an aynam olmadığı için hiçbir şey göremiyorum. Bir dakika bekleyin. Zuhal! Benim mor aynam nerede? Benim mor aynam nerede? Ne yapıyorsun?
Şurada.
Hı?
Şurada.
Bana getirsene ablacığım, hiçbir şey göremiyorum.
Burada.
Ne dersene.
Tamam.
Saçım neresini boyamışım?
Bakayım bir dakika.
Hiçbir şey anlamadım. Her yerini mi boyadım acaba? Komple sarılar gitti mi anlamadım.
Buyurun.
Ay bunu nereye koyacağım Zuhal?
Orada dursun.
Durur mu? Ne diyorsun?
Bakayım.
Zuhal ağzındakini ye öyle gel.
Hı hı.
Hı hı derken yedin mi?
Hı hı.
Tamam. Hadi şimdi gidebilirsin. Oha oha koyulaşmış.
Bir bakacağım bir dakika.
Zuhal görmüyor musun? Bak şuraya.
Nereye boyamamı istiyorsun? Yani nereyi boyandı mı diye soruyor.
Diplerin işte. Arkadaki her dibim boyandı mı?
Sanki boyanmış. Bir eldiven daha var mı? Ha, yoktur doğru. Süreyim mi?
Yok yok hayır hayır. Sarılara değdirirsin. Olmaz. Hadi git, ben bir şeyler anlatıyorum.
Ama <laughs> tamam.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Yavaş yavaş yavaş. Bakın şimdi saçımı bakabilirsiniz. Şurası kahverengimsi. Dibim gelmiş zaten. Şurası turuncumsu. Burası sarı. Çünkü işte böyle lanet bir renk bu sarı. Ya Zuhal git artık. Git artık. Evet. Şimdi yine hızlandırayım buraları. Burada aynaya bakıyorum. Kameraya bakamıyorum ama siz görüyorsunuz zaten ne yaptığımı. Evet, şu an saçım çok koyulaşacak. Ona eminim. Ama zaten koyulaşmasını istiyorum. Çünkü artık ben nasıl olsun istiyorum? Doğal saçımın uçlarına böyle sarılar. Hani tam ombre gibi değil, daha doğal bir şey ama böyle bir şey olsun istediğim için kendi saç rengimi bulmaya çalışıyorum diyebiliriz. 7.1 bana fazla açık geldi. Saçımın 7.1 olduğunu düşünüyordum. Ya da şöyle düşünüyorum daha doğrusu. 6.1'di saçım ama 7.1'le boyasam çok sırıtmaz. Hani bir ton var zaten diye düşündüm ama 7.1 akınca maalesef ki sarıya dönünce tabii ki benim saçımın alakası bir renk oluyor. İlk boyadığım halin saçımın kendi rengine yakındı. Ama öyle kalmadı. Şimdi o yüzden 6.1 deneyeceğim. Bunu çok akacağını zannetmiyorum. Bir de dibimde açıcı yok şu an. Kendi rengi olduğu için daha çok tutunur gibi geliyor. İnşallah güzel bir renk olur. Sürekli çünkü dibin gelmesi bence bütün ne kadar doğal bir renge boyarsan boya sürekli dibin gelince o doğal gidiyor ya. Hani ilk boyadığında aa bu kız galiba sarışın deseler bile bir hafta sonra iki hafta sonra gördüklerinde anlıyorlar ki değil. Ve ben mesela normal dip gelmesini beni rahatsız etmez. Başka renkler de yapmıştım saçıma. Dibim çok da geliyordu, bayağı geliyordu. Hiç rahatsız olmadım ama bir turuncu bir de sarıda dip o kadar belli oluyor ki. Gerçekten çok nasıl diyeyim varoş duruyor yani. Hani dip gelmiş sarı. Bana hiç ya bana güzel gelmiyor. Ama mesela dibin zaten kendi rengin üzerine sarı ombre yaptıysan o kadar da kötü olmuyor da. Böyle kesik gibi olduğunda işte sıkıntı oluyor. Mesela çok konuştum susuyorum.
Bu arada eğer saç boyama videolarını seviyorsanız devamlı yine çekebilirim. Çünkü her ay saçımı boyuyorum. Ve bu benim için bir külfet değil yani saçımı boyarken video çekmek. Editlemek biraz zor oluyor ama çekebilirim yani sıkıntı değil. Hani isterseniz ya da ne bileyim sorularınızı cevaplayabilirim. O da olabilir. Çünkü dediğim gibi çok boyadım ve çok fazla boyarken hata yapan insan izledim. <laughs> O yüzden şu an iyi olduğunu düşünüyorum bu konuda. Ama her renkte değil. Hani saçımı nasıl bakıra dön? Ya bakır değil de saçımı nasıl kızıl yaparım? Kızıl saçımı nasıl sarıya çeviririm? Onları bilmiyorum yani nasıl bilebilirim? Denemediğim şey. Bu tarz böyle daha basit. Saçım koyu kumral ya da normal kumral nasıl sarıya dönebilirim? Ya da saçım turunculaştı ne yapayım? Hangi renk boyayayım? Ya bilmiyorum. Bu tarz şeyler olabilir. Bunları cevaplayabilirim. Neyse siz istediğiniz video fikirlerini aşağıya yazın. Normal kanalın konsepti bu değil. Dizi film önerme daha çok. O yüzden o videolarını da izlerseniz sevinirim. Ve o konularda da bunları çek diyebilirsiniz. Şimdi mesela şey düşünüyorum. Türk dizileriyle alakalı birkaç video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok izliyorum. Bunları da yazabilirsiniz. Yani şu diziyi çek falan diye. Tamam neyse. Şimdi başka ne diyecektim? Ha, benim amacım ne? Şu an bu saçı boyarak bu ne amaçlıyorum onu da söyleyeyim. Şöyle, bu saçımın yağlanmasını bekliyorum. Saçım tipim başta çok kötü, kusura bakmayın. Saçımın yağlanmasını beklemek zorundayım boya yaparken. Çünkü saçımın derisi çok acıyor. Bir dakika durun. Hı. Amacım şu. Saçımı kendi orijinal rengine döndürmek. Orijinal rengine döndürdükten sonra da aralarda ışıltı gibi açıcı ve sarılar uygulamak. Amacım bu. Kendi saç rengimin üzerine uygulamak. Yani saçı komple açıp üzerine sarı yaptığım için kendi saç rengime dönmekte çok zorlanıyorum. Zaten baştaki de kendi saç rengimdeydi zaten. O yüzden komple açmak zorunda kaldım. Üstte böyle turuncumsu bir boya vardı. O yüzden zaten her şey <laughs> bu hale geldi. Şimdi yavaş yavaş kendi rengim dipten geldikçe daha doğal bir şekilde onu sarıyla bütünleştirmek istiyorum. Amacım bu. İsterseniz tabii ki. Şu an saçım bayağı koyulaşıyor. Of. Gözlüksüz hiçbir şey görmüyorum. O yüzden. Bir bakalım. Şimdi neleri yapmadık? Oradan söyleyin. Şunu. Aslında şuralarında daha sarılar vardı ama onlar. Onları acımayacağım çünkü altları turuncu kalıyor eğer boyamazsam. O yüzden yapmak istemiyorum. Sonra başka bir zaman açarım. Şu an sarı olmaktan da biraz sıkıldım galiba. Ay bu bayağı siyah gibi duruyor ya. Korkunç. Bu ne? Ay her yeri boyadım bence sizce. Şu arkaları biraz daha geçeyim mi? Şöyle bir dağıtma tarağı olsaydı daha güzel olabilirdi. İnşallah kesik kesik kalmaz. O görüntüden hiç hoşlanmıyorum ama kalacağını sanmıyorum. Çünkü dediğim gibi yıkarken ben onu dağıtıyorum. Motorlar peşinde. Her yerde mutlaka bir motor. Hadi gönlüm neler ister de seni aldatamam. Kafayı yormam sonuna bakmam ben adım olmam. Deli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Saçımı komple bu renge boyamamak için kendimi zor tutuyorum yani. Neyse şu an bir süre tutayım artık. Şu kadar boya kaldı. Bunu yıkamadan 5 dakika önce süreceğim. Yaklaşık 40 dakika bekleyeceğim. Son 5 dakika, 5 dakikada bununla birlikte bekleyeceğim. Yani bunu bütün her yerime süreceğim. Bekleyeceğim 45 dakika sonra yıkayacağım. 1 dakika mı?
30 dakika boyunca dans et abla.
Hayır, ben 40 dakika 45 dakika bekleyecektim.
Görüyor musun işte kataloğun faydaları abla. Kataloğun faydaları.
Bir de diyor ki 20 dakika dip boya, 10 dakika bütün saç diyor. Ben öyle yapmam. 30 dakika bekleyip 5 dakika tüm saç.
Kurallara sığma abla.
35 sığmam.
Kurallardan
45 artı 35 topla.
75. 45 artı.
Abi toplama o zaman.
Ha 80 80.
<laughs> Dur 80.
45'ti değil mi? 40 değil. 40 artı 35 değil.
Ama ya orada konuşma, çok sesin geliyor. Şu yanımda dur. Şurada dur. Şeyin dibinde bağırıyor. Dur, kaç olduğunu unuttum. Kaçtı lan? 45. 15 daha.
45 15 daha 60.
Normal saat eder. <laughs> Kaç oluyor?
Normal. <laughs> İnce bak.
6. 6 <laughs> eder. 15 daha 6.15 eder. 6.15'te gideyim. Pardon 6.15'te bunu her yerime süreyim. Bir sus, 6.15'te bunu her yerime süreyim. 6.20'de de yıkayayım, tamam mı?
Tamam git.
Yeter. Şimdi boş yapma vakti. Ben seni aldatamam. Kafayı yormam, soluna bakmam, ben adam olmam. İşte bu.
Kıvırt.
Suyundan mıdır anlamadım bu işi. Can çekişi. Ama gelip anlatacak o yürek. Sen o gece gecelerine. <laughs> Bu tipimin güzelliği peki.
Mahsun Kırmızıgül dinlerken de güzel olmak ayrı bir şey ama.
Ya ablacığım her an diyorum. Ya bu saçımın her yeri boyandığına emin misin? Bak bir yerleri siyah, bir yerleri beyaz kalmamış.
Abla bence şu anda gayet iyi. Buradan da siyah.
Bu şarkım sana dinle. Lay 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 lay.
Gel gel çikolata.
Yanıma. Allah bulla beni. Durdun beni salla salla
Ben saçım
Sağ ol ablacığım. Benim bu esprimi bir tek sen yaparsın.
Kim karar veriyor?
Mastik, biz bittik. Vücutlar esnek sanki bile. <laughs> Yok.
Boncukların hepsi yere dökülmüştü oynarken, hatırlıyor musun? <laughs> Ulan şöyle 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 oynarken boncuk çıt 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 yere düşüyordu, havuzun ortasında bir tane yuvarlak yer vardı.
Bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. He, hatırlıyorum. Bir tanesi çat çat çat.
Bu ne? Ablacım kusura bakma, aldatıyor seni başka kadınlar. Çat çat çat.
Çat çat çat. Kim geliyor? O değil mi? Bak.
Abla hani düğünde alkışlar olur ya. Aferin kızım, aferin.
Pörsük gözlü.
Hadi kızım sen de oyna oyna hadi. Ama çok kokuyor.
Git bak bakayım görünüyor musun?
Dur ama ben şuraya tut. Elini tut.
<laughs> Salak, ben gireyim bakayım. Malsın ya gerçekten. İnanıp gidecek. Sonra elini kaldır. Şöyle yap. Ha tamam, görünüyor.
Ha.
Kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Abla telefonlarımız fenerleri.
Geliyor. Ya evet, niye böyle? Benim bildiğim versiyonları daha böyle oynak. Ya ne saçma bir şey ya. İşte bu harika ama bak. Daha geçen gün story'ime koydum bunu.
Aa şu dip, şu dip.
Gerçek fanlar bilir.
Kim geliyor?
Havalı geliyor.
Bak tam uygun bir soru, kim geliyor? Bizim dolu.
Aa, sürem geçmiş. Mal çocuk, hiç söylemedim. Neyse dur.
Hay abla bir dakika geç.
Ne bir dakikası ablacığım, 15 geçe bütün saçımı boyayacaktım ya.
Ama 20 dedi.
Ablacığım. Ne tarafıyla boya yapıyordum? Kafam karıştı.
En ıslak <laughs> Asansör koymak.
Neyse. <laughs> Evet ya, bu ne ya? Çıkmadı tamam.
Evet şöyle.
<laughs> Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi bütün saçımı sürmem lazım hemen acile bir şekilde.
Löp löp.
İnşallah saçma bir şey olmaz. Bakın bu şekilde sürüyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde. Zuhal gel arkaları boya.
<laughs>
Ama her yere hemen sürmen lazım. Süren bitti.
Ver.
Saçımı elleme. Şu arkaları sür.
Tamam sen tut. Sür. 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 Sür.
Bir yere sürdüm ve bitti boya yani. Aa! Ne biçim sürüyor? Aa! Ya bu beynimi deldi bu.
Ama böyle sürmeyin.
Bir şey diyeceğim. Hayır, bu kısımda nasıl sürdüğünüzün çok önemi yok arkadaşlar. O yüzden zaten Zuhal'e sürdüm.
Çok kötü kokuyor.
Evet. Günaydın.
Temizlik.
Zuhal şuraya sür. Tamam dur. Yerine sür şimdi. Tamam boğulmazsın, kus bir de ya. Malla olma.
Abla nerede?
Nerede derken saçım işte kafamda.
<laughs> Kanka.
Şurada ben. Aa tamam tamam. Dur dur. Tamam tamam.
Tabağını sayır sünnete.
<laughs>
<laughs>
Olmadı ya. Ver.
Elim oldu.
Sünnetleyelim.
<laughs> Günahtır yazık. Arkandan ağlar.
Hani göbek de atarım kalçayla. Neden böyle değişti bu şarkı? Her şeyin TikTok'taki halim makbul. Öncelikle saçımın dibini boyadıktan sonra saçım 30 dakikadan fazla, hatta 35 dakika beklettim. Ondan sonra bütün her yerine o boyayı yaydım. Bir de kalan boyayı da yaydım. Çünkü yoksa böyle kesik gibi bir boya olur. Böyle yaparsanız her tarafa eşit dağılmış olur. O yüzden bunların zaten rengi 6.1 kadar koyu olmayacak. Çok hafif küllenecek sadece. Ve burayla daha böyle iyi bir geçiş olacak. Zaten ses çıkarmasan 2 dakika bir şey konuşuyorum.
Çıkar mı?
Tamam. Ondan sonra ne diyordum? 5 dakika bekliyorum, hemen yıkamaya gideceğim.
Küllü oluyor.
Her yere yayılmadı. Zuhal böyle sürdü, böyle oldu. <laughs> Hayırlısı. Şimdi son bir şey daha söyleyeceğim. Yıkarken de böyle biraz su değdirdiğinizde bu boya hafif akıyor gibi oluyor. O ara böyle her yere yedirirseniz öyle de böyle bir dakika falan bekleyip sonra yavaş yavaş biraz su akıtıp bir çalkalayın. Su akıtın bir <laughs> çalkalayın. Böyle her yere eşit dağılsın. Şimdi gidiyoruz ve sonra geliyoruz. Hadi öptüm, bay bay. Ya Zuhal saçma.
Abla dur tamam. Abla azıcık tamam.
Zuhal ne alaka?
Abla azıcık kapatın ha.
Ablacığım.
Ay, yüzün görünüyor mu? Ha. Ha tamam.
Böyle mi konuşuyorum insanlarla?
Ablayı sonra açacağız.
1, 2, 3. Sürpriz.
<laughs>
Hadi aç.
Ay.
Açsana artık Zuhal. Evet. <laughs> Ay saçımın son hali. Bu şekilde. Beklediğimden daha koyu oldu. Ama evet benim saçım 6.1'miş. Çünkü dibi gördüğünüz gibi tam olarak uydu.
Bak.
Ama Zuhal'cığım dur aşkım.
Bak. Bak.
Aşkım bir dur. Karışma bu sefer, tamam mı?
Evet.
Ama buraları sarılara ben son anda böyle 5 dakika yaptığım için onlar sadece böyle biraz koyuldu. Biraz da bayağı koyuldu.
Birden kendi rengime döndüm gibi bir şey oldu. Şeye pişman oldum. Her yeri keşke 6.1 ile boyasaydım. Kendi rengime komple dönseydim diye düşündüm. Ama 1-2 yıkama sonra buralardakiler muhtemelen akacak. Biraz daha sararacak. Belki daha güzel olur. Bilmiyorum. Şu an aslında sevdim. Çünkü kendi... Ana makyaj yapacaktım. Neyse. Şimdi biraz daha. Yine de şu an kendimi beğendim. Çünkü kendi gerçek halime daha çok benzediği için. Ama sarıdan bu kadar çabuk dönmeyi beklemiyordum. Biraz garipsedim. Siz de yorumlara beğendiniz mi beğenmediniz mi yazabilirsiniz.
Aynen.
Yıkarken kesinlikle şampuan kullanmıyorsunuz. O içinden çıkan, şu an attım çöpe, böyle saç bakım maskesi diye bir şey çıkıyor. Onunla bütün saçınızı yıkıyorsunuz. Önce akıtıyorsunuz boyayı, sonra onunla yıkıyorsunuz. 3 gün boyunca şampuan değdirmeyin, yoksa saçınızda boya kalıcı olmaz. Akar yani. Sülfatlı falansa kesinlikle akıyor. İkincisi de ne diyecektim?
Ben bilmem. Sen bileceksin. Hadi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumları, isteklerinizi bırakın. Yorumlarınızı bırakın. Saçımı beğendiniz mi onu söyleyin. Videoyu beğenin. Beğenmezseniz beğenmeyin. Abone olun ve görüşürüz. <laughs> Sen de abone ol. Dur saçımın son halini göstereyim. Öyle değil mi?
Parıl parıl Allah Allah. Bak yap yap yap. De buraya yapalım. Mükemmeliyetlik böyle bir şey işte.
Bye. Ya zaten çekiyor, ne yaptın, bozdun ya. Ya açısını bozdun ablam.
Pardon pardon.
Nesi pardon bunun?